Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. Sizlerle birlikte değil, arkadaşımla birlikte. Yanımda Özgür var. Hoş geldin. Bende de ping yükseliyor arada bir ya. Ortaya mı gittin direkt? Alo?
Ben biraz daha demir alacağım. Çok iyi kaplan.
Bizim Diamond'a yol yapıyorlar. Diğer Diamond'a gideyim ben de. Bende ping mi var ya? Blok sesi geç geliyor. O gelmişler ya. Düştüm. Kanka bize geliyor. Sarı, sarı bize geliyor.
Sarı mı?
Evet. Kırmasın ya. Ben doğdum.
Sarı gelmiyor mu?
Nasıl kendin geliyor ya?
Tolga.
Efendim.
Tolga. Kanka farklı takımlardayız.
Efendim. Sen ciddi misin?
Vallahi <laughs> sen maviyesin, ben kırmızıyım.
Arkadaşlar bu sorunu halledip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, sorunu halledip geldik.
Bana
Demin saçma bir şekilde ayrı takımlardaydık. Sen mi kaplayacaksın bir de?
ya item tokum çok iyi olmasa da idare eder.
Ben yanındaki Diamond'a geldim. İki tane çıkmış buradan. Trap'i açacağım bir tane. Tamam mı? Oha, bende ping yükseldi gene.
Biraz kapladım.
Oğlum canım gidiyor, ne oluyor?
Tolga pingim var.
Bayağı pingim var benim. Sen o göstergeyi nereden yaptın? Ben Steve miyim sende?
Evet.
Steve yeni açtığım için böyle gelmiş. Trap açacağım ben buradan. Karşı atak açtım.
Ben yol yapıyorum Tolga. Aha sarı. Sarı da bu diamond'da. Ben bu sarıyla bir fight atıyorum.
Tamam. Şöyle. Kanka bir tane daha sarı geliyor. Bir tane daha sarı geliyor.
Tamam, sarı öldü. Öbürü geliyor.
Geldim. Abi sen
Ya nasıl çaldın ya?
Abi jitter yaptım galiba yanlışlıkla. Geliyor.
Kanka adamın 3 canı vardı ya. İki emerald'ım, ay 2 diamond'ım var.
Hadi be, yemedi kanka.
Hadi be, yemedim.
Kanka geldiler geldiler geldiler. Ben vuramıyorum. Nasıl vuramıyorum?
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. İki diamond. Hayır.
Öldürdüm onu. 2 diamond'ı geri aldım. Geri yatacağım.
Tamam. Bir tane daha çıkacak.
20 saniye var oğlum.
3 tane mi var sende?
Evet. Gene geliyor. Ben geri gidiyorum. Evet. Oğlum bende ping yükseliyor ya. Yok ya. Geri geldim. Ne açayım? Heal pull.
Bana bir...
Ne açayım ya? Trap açabiliyorum. Bir de heal pull açabiliyorum. Başka bir şey açamıyorum. Bence birik geldi.
Adamlar mı geldi? Öldürdüm.
Zıplayabiliyoruz lan. Zıplama verdi.
Trap boşa gitti ya.
Bir tane daha açtım. Bir de biriktirelim. Kılıç geliştirelim ya.
Okay. Ben bir zırh olacağım Tolga.
Bir tane daha adam geliyor abi. Şu adamlar kafayı yemiş. Kafayı. Bizim adamı öldüremezsin sen. Öldüremem zaten. Sen misin o? Yok sen değilsin. Senin karakterin.
Oo, kırmızı kırıldı.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Abi gene geliyor bunlar ya. Oha bende ping yükseldi gene abi. Ne dur bir benim internetten çektim. Gene oyun bende dondu abi, ne oluyor? Abi ne oluyor? Lan ne oluyor oğlum? Zıplıyorum algılamıyor. Oha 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 nasıl vurdu o ya? Kanka
Evet arkadaşlar ya.
ben zırh olacağım. Adam mı geliyor? Adam gelme. Trap'imizi boşu boşuna açma. Gel gel.
Kanka ben bu adamlara gidersen şu an kırıldı bu arada.
Kanka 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 öleceğim öleceğim öleceğim. Çok az canım var. 13.
Olmaz.
Şunları koyayım. Öldü.
Birini trapledim kanka.
Gördüm. Ben direkt alıyorum kanka.
Alev topum, alev topum var, alev topum var.
Aç yatağı. Oh!
Attım alev topunu.
Adam yanlış kendi kendine trap attı. Ah. Abi tekstür pack mi koysam acaba? Neyse onu boş ver ya. Sonraki videoda. Oha! Oha! Herkes kırıldı.
Sarıyı kırdım. Hadi be.
Abi.
Kestim mi onu?
Ben abi.
Kanka sarıyı kırdım ve temizledim.
Abi sen nesin ya? Kanka heal pool açtım.
Çok iyi. Sarıyı kırdım ve temizledim kanka.
Kılıç aldım. Zırh aldım. Blok aldım.
Tamam, kırılmamamız lazım kesinlikle.
Ben bir ortaya gideceğim, belki oradadır.
Ben de geliyorum bekle.
Trap'imiz var değil mi?
Var var. Açmadılarsa vardır bence. Karşı atak açmıştım orada.
Tolga.
Var var. Yani muhtemelen vardır. Aa kanka yeşil kırmızıya gidiyor. Ben de kırmızıya gidiyorum. Yeşili orada keseceğim. Diğer kırmızıyı da kesersin.
Kanka herkes kırmızı ya.
Golemlerine vurdum 2-3 tane.
Bizim amacımız şu an adamları kesmek. Emerald kasalım o zaman, obsidian alalım.
2-3 tane vurdum.
Obsidian alalım.
2-3 tane vurdum bunların golemlerine. Ama golem bu bana geliyor.
Kanka 4 tane var. Kanka obsidian alalım.
Abi bu nasıl mantık? Golem yeşile bak. Oha.
Tolga 2 tane emerald getirmen lazım bana.
Oo!
6 tane emerald'ım var.
Oo! Efsane var ya. Efsane clutchladım blokla ya.
Tolga 2 tane emerald alıp gel. 6 tane var bende.
2 tane tamam.
Şey olacağız. Obsidian alacağız.
Çıkmamış bir çıksın. 50 saniye var. Bizimkiler almış. Oğlum efsane clutchladım lan.
Ben aldım ben aldım. 6 tane var bende.
Bunların golem öldü mü? Kanka bizim adamla kapı gidiyoruz. Oh! Lan! Lüge bak lüge. Kırmızıdan yeşilden biri gitti. Kırmızı da öldü.
Ben şu yeşille diamond'a falan geçse
Kanka 2 dakika beklesene. Ben 2 dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, teknik bir aksaklıktan dolayı oha ben de ben konuşmayacağım. Teknik bir aksaklıktan dolayı geciktik. Geciktik mi? Videoyu durdurdum. Ne diyorum oğlum ben konuşmayacağım. Kanka kaç kişi kaldı? Yeşiller bize geliyor. Yeşiller bize geliyor. Yeşilin bir tanesi bize geliyor.
gelsinler. O obsidianiz.
Bana alev topu attı. Ama o bana işleyecek mi kardeşim? Kardeşim o bana işledi lan.
Obsidianiz kanka. Şöyle bak.
Obsidyen mi? Oğlum siz kralsınız. Ha bize gelmiyormuşlar.
Nerede yeşil?
Bize gelmiyormuş.
Nerede yeşil kesin ben.
Bize gelmiyormuş. Ben kırmızının base'indeydim. Kırmızıya geliyormuş. Ben de bizim base'e alıyorum. Dı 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 dı. Neyse. Aa taş kılıç koymuş. Bunu alayım bari. Boş ver.
Tamam ben bir yeşillere gidiyorum. Alev topunu göstermeden.
Ben bir yeşili yemeğe gidiyorum. İftar, onları iftar yapacağım. Dı dı dı. Evet. Ben ortadayım kanka.
Ya abi yamuk gitmesin artık şu alev topu ya.
Bizim mavi yanıyor. Ay bizim mavi yanıyor mu? Bizim adam yanıyor.
Şu alev topu artık yamuk gitmesin abi.
Kanka ortada bir tane emerald.
Yukarıya base yapıyor bunlar.
Alev topu. Veya ok. İkisinden biri.
Gidiyorum bunlarla uğraşıyorum.
Ben kanka buradan alev topu alacağım.
Alev topuyla düşürebilir miyiz? O kadar yükseklikte mi?
Birini kestim. Ölmedi mi? Öbürünü de kestim. Sonuncusunu başladım. Havada vurdu ben okla. Bir kalbim var.
Ah GG. GG.
5 kill, 5 tane, 2 kill, 5 final kill, bir tane yatak kırma.
GG. GG abi. Bu kadar ya.
Son adamı bir kalple şey yaptım.
Aynen bu kadar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone